Siyah Kalp yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Nuh ölmemeli, Nuh ve Sevilay'ın hikayesi bitmemeli diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Siyah Kalp dizisinde Nuh konusunda maalesef üzücü haberler gelmekte. Nuh karakterini canlandıran Aras Aydın, maalesef dizimize veda edecek. Hikayesi biten Nuh dizimizden ölerek ayrılmış olacak. Maalesef bu haber tüm izleyenleri de derinden yaralayacak. Sevilay ise ailesi olarak gördüğü Nuh'u kaybetmenin yasını tutacak. Yani bizleri maalesef çok duygusal sahneler beklemekte diyebiliriz. Nuh'un ölümünün ardından Sevilay'ın hikayesi karşımızda olacak. Artık Sevilay'ın ailesi konusunda bir gelişme yaşanacak. Meleğin de hamileliği işlenecek. Artık sezon finaline çok kısa bir süre kaldı. Bu yüzden heyecan tavan olacak. Cihan ve Melek bebeklerini kucaklarına almanın heyecanını yaşayacaklar. Sumru ve Tahsin de kısa süre içerisinde evlilik kararı alacaklar. Yani sürprizler bitmek bilmeyecek. Peki Siyah Kalp dizisinde başka neler olacak? Önceki bölümde sevenlerini yasa boğan, ameliyat masasında yaşam mücadelesi veren Nuh'un acı haberi tez yayılacak. Bu ölüm, dizideki tüm dengeleri temelinden sarsacak. Nuh, birçok karakter için bir mihenk taşıydı. Kimisi için kol kanat geren bir abi, kimisi için ulaşılması zor bir düşman, kimisi içinse büyük bir aşktı. Onun ani vedası, her karakterin kendi içindeki fırtınaları yeniden alevlendirecek. Özellikle Melek ve Sevilay için Nuh'un kaybı yıkıcı olacak. Melek, biricik abisini kaybetmenin derin acısıyla sarsılırken, Nuh'un ona bıraktığı emanetlerin ağırlığı altında ezilecek. Belki de Nuh'un ölümü, Melek'in hayatında yeni bir dönüm noktası olacak ve onu daha önce hiç olmadığı kadar güçlü ve kararlı kılacak. Abisinin intikamı veya yarım kalan hayallerini gerçekleştirme arzusu, Melek'i farklı bir yola sürükleyebilir. Ancak en büyük yıkımı hiç şüphesiz Sevilay yaşayacak. Nuh ile aralarındaki karmaşık ve tutkulu aşk, böyle trajik bir sonla biterken Sevilay gerçeklikle yüzleşmekte zorlanacak. İlk başta inkar, ardından öfke ve en sonunda dayanılmaz bir acı Sevilay'ı esir alacak. Nuh'un gidişiyle hayatının anlamını yitirdiğini düşünen Sevilay, fevri kararlar alabilir. Belki de Nuh'un intikamını almak için gözü kararacak ve daha önce yapmayacağı tehlikeli işlere bulaşacak. Ya da tam tersine, Nuh'un hatırasına sığınarak kendisini dış dünyaya kapatacak, kendi içine dönecek. Ancak Siyah Kalp'in sürprizlerle dolu dünyasında Sevilay'ın tepkisi sadece acıyla sınırlı kalmayabilir. Sevilay, Nuh'un ölüm haberini aldığında dünyası başına yıkılacak. Ancak ilk şokun ardından Sevilay'dan kimsenin beklemediği bir hamle gelebilir. Belki de Nuh'un son anlarında ona söylediği sırlar veya bıraktığı ipuçları Sevilay'ı bambaşka bir gerçeğin peşine düşürecek. Nuh'un ölümünün ardında sadece basit bir kaza ya da sağlık sorunu olmadığına dair şüpheleri uyanabilir.
Sevilay, Nuh'un düşmanlarından şüphelenmeye başlayacak ve bu şüphe onu tehlikeli bir oyunun içine çekecek. Kendi başına araştırmaya karar veren Sevilay, Nuh'un son günlerinde kimlerle görüştüğünü, kimlerle sorun yaşadığını kurcalayacak. Bu süreçte Nuh hakkında bilmediği karanlık gerçeklerle yüzleşmesi mümkün. Belki de Nuh'un da sakladığı büyük sırlar vardı ve bu sırlar onun sonunu hazırladı. Sevilay, Nuh'un sandığı kadar masum olmadığını öğrenmenin yıkımını yaşayabilir. Bu durum, Sevilay'ın Nuh'a duyduğu büyük aşkı sorgulamasına neden olabilir. Ancak acısı ve intikam arzusu bu sorgulamanın önüne geçebilir. En şaşırtıcı senaryo ise Sevilay'ın, Nuh'un ölümünden sorumlu tuttuğu kişiye karşı akıl almaz bir plan kurması olabilir. Belki de bu kişi daha önce Nuh ile yakın ilişkisi olan biri çıkacak ve bu durum izleyicileri şoke edecek. Sevilay'ın sessiz ve içine kapanık görüntüsünün altında yatan güçlü ve acımasız kadın ortaya çıkabilir. Meleğin hamileliği, zaten karmaşık olan ilişkileri daha da içinden çıkılmaz bir hale getirecek. Daha önce bir hamilelik yaşayan ve bunu Nuh ile paylaşan Meleğin, şimdi yeniden hamile kalması, özellikle Cihan ile olan ilişkisinde yeni testler yaratacak. Cihan, baba olacağı gerçeğiyle sarsılırken, bu durumun Melek'le aralarındaki bağları güçlendirmesi beklenir. Ancak Siyah Kalp'te hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Melek'in hamileliği aileler arasında da büyük yankı uyandıracak. Şansalanlar cephesinde, bu hamilelik istenmeyen bir durum olarak algılanabilir ve Melek üzerinde baskı kurulabilir. Diğer yandan, Nuh'un ölümünün ardından bu bebek, Melek için bir umut ışığı olabilir. Ancak bu umut, beraberinde büyük zorlukları da getirecektir. En şaşırtıcı gelişme ise, Melek'in hamileliğinin aslında beklendiği gibi ilerlememesi olabilir. Belki de sağlık sorunları ortaya çıkacak veya hamilelikle ilgili gizli kalmış bir gerçek gün yüzüne çıkacak. Hatta daha da şoke edici bir ihtimalle, Melek'in hamileliğinin başından beri başka bir gerçeği gizlemek için bir kalkan olduğu ortaya çıkabilir. Belki de Melek hamile değildir ve bu yalanı başka amaçlarla kullanıyordur. Bu, Cihan ve Melek arasındaki güveni tamamen sarsacak ve ilişkilerini geri dönülmez bir noktaya taşıyacaktır. Tahsin ve Sumru arasındaki ilişki her zaman karmaşık olmuştur. Aralarındaki çekim inkar edilemez olsa da, geçmişteki sırlar ve Sumru'nun çocuklarına karşı duyduğu kırgınlık, bu ilişkinin önünde büyük bir engel teşkil ediyor. Nuh'un ölümü, Tahsin ve Sumru'yu daha da yakınlaştırabilir. Ortak acıları ve sarsılan hayatları karşısında birbirlerine destek olabilirler. Sumru'nun Halil'i vurup teslim olması Tahsin'i harekete geçirecektir. Tahsin, Sumru'yu kurtarmak için tüm gücünü kullanacak. Bu süreçte aralarındaki bağ daha da güçlenecek ve Tahsin'in Sumru'ya olan aşkı daha da pekişecektir. Sumru'nun Tahsin'e karşı duyduğu kırgınlık, Tahsin'in bu fedakarlığı karşısında azalabilir. Ancak Tahsin ve Sumru'nun evliliği konusu hala belirsizliğini koruyor. Sumru'nun geçmişi ve sakladığı sırlar, bu evliliğin önünde her zaman bir engel olacaktır.
Ayrıca, Sumru'nun çocuklarına karşı duyduğu kırgınlık tam olarak geçmeden Tahsin ile bir yuva kurması zor görünüyor. En şaşırtıcı senaryo ise, Tahsin ve Sumru'nun evliliğinin tamamen mantık üzerine kurulu bir ittifak olmasıdır. Belki de Sumru'nun özgür kalması veya tehlikelerden korunması için Tahsin ona evlilik teklif edecek ve Sumru bu teklifi kabul etmek zorunda kalacaktır. Bu evlilik, aşkın değil, zoraki bir anlaşmanın sonucu olacak ve her iki taraf için de mutsuzluğun kapılarını aralayacaktır. Hatta evlilik hazırlıkları sırasında ortaya çıkacak yeni bir sır veya engel, bu birleşmeyi tamamen imkansız hale getirebilir. Belki de Tahsin'in veya Sumru'nun geçmişinden gelen beklenmedik biri bu evliliğe engel olacaktır. Nuh'un ölümü, dizideki diğer karakterleri de derinden etkileyecek. Şansalanlar ve Nuh'un ailesi arasındaki düşmanlık daha da körüklenecek. Bu ölümden kimin sorumlu olduğu sorusu, yeni entrikaların ve çatışmaların fitilini ateşleyecek. Peri'nin gelişi ve Cihan'a yakın olma çabaları, Melek için yeni bir tehdit oluşturacak. Nuh'un yokluğunda Melek, bu tehlikeyle tek başına mücadele etmek zorunda kalabilir. Peri'nin gizli amaçları ve kirli oyunları, Melek'in hayatını daha da zorlaştıracaktır. Ayrıca dizinin gidişatını tamamen değiştirecek yeni karakterler de ortaya çıkabilir. Bu yeni karakterler, Nuh'un geçmişiyle bağlantılı olabilir veya mevcut dengeleri tamamen değiştirecek güçlere sahip olabilirler. Siyah Kalp'in yeni bölümü, izleyicilere duygu yüklü anlar yaşatırken aynı zamanda şok edici sürprizlere de gebe. Nuh'un ölümünün ardından hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı bu bölümde, karakterler kendi içlerindeki ve birbirleriyle olan savaşlarında yeni cepheler açacaklar. Aşklar sınanacak, sırlar açığa çıkacak ve intikam ateşi harlanacak. İzleyiciler, nefeslerini tutarak bu büyük değişimin ve hesaplaşmanın nasıl sonuçlanacağını bekleyecekler. Siyah Kalp analiz videosu şimdilik bu kadar. Yeni analiz videosu kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.